Hay hay. Haydır Allah. Oh, Sultanım. Evet. Efendim, şöyle dilimiz döndüğünce, gönlümüze düştüğünce, Mevla lütfettiğince heybemizde, dağarcığımızda ne varsa paylaşmaya gayret sarf edeceğiz. Rabbim Teala dillerimizin bağını çözüversin. Anlattıklarımızı önce kendi nefsimizde, kendi hayatımızda tatbik etmeyi, sizlere de anlattıklarımızdan istifade etmeyi nasip eylesin. Hissedar olmayı, faydalanmayı nasip eylesin inşallah. Elbette canlar, elbette en bahtiyar odur ki, dünya için ahireti unutmasın. Ahiretini dünyaya feda etmesin. Hayatı ebediyesini, hayatı dünyeviye için bozmasın. Malayani şeylerle ömrünü telef etmesin. Kendini misafir telakki edip, misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin. Selametle kabir kapısını açıp, saadeti ebediyeye girsin. Dünya bir misafirhanedir dostlar. İnsan ise onda az duracaktır. Ve vazifesi çok bir misafirdir. Ve kısa bir ömürde o ebedi hayata lazım olan levazımatı tedarik etmekle mükelleftir. İnsan bu dünyaya yalnız güzel yaşamak için ve rahatla ve safa ile ömür geçirmek için gelmemiştir. Belki azim bir sermaye elinde bulunan insan, burada ticaret ile ebedi, daimi bir hayatın saadetine çalışmak için gelmiştir. Onun eline verilen sermaye de ömürdür dostlar, ömür. Şu kısa, fani ömrünü fani şeylere sarf etme ki fani olmasın. Baki şeylere sarf et ki baki kalsın. Ey nefs!
Bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Yarın ise senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil. Günün bir saatini ihtiyat akçesi gibi hakiki istikbal için teşkil olunan bir sandukçayı uhrevi olan bir mescide veya bir seccadeye at. O bir saatini, bir akçe gibi bir saatini, nasıl gerçek akçeni altınını kasana, masana, çekmecene saklıyorsan, ilerisi için gizliyorsan, o bir akçeden, bir altından daha, daha değerli olan o bir saatini mescide sakla, seccadene sakla. Hem bil ki her yeni gün sana hem herkese bir yeni alemin kapısıdır. Eğer namaz kılmazsan senin o günkü alemin zulümatlı ve perişan bir halde gider. Senin aleyhinde alemi misalde şehadet eder. Çünkü herkesin her günde şu alemden bir mahsus alemi var. Hem o alemin keyfiyeti o adamın kalbine ve ameline tabidir. Hayatın lezzetini ve zevkini isterseniz, hayatınızı iman ile hayatlandırınız ve iman ile feraizlendiriniz. İman ile zinetlendiriniz. Ve hayatınızı günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Şükrün aslı kanaattir ve iktisattır ve rızadır ve memnuniyettir. Şükürsüzlüğünki ise hırstır ve israftır, hürmetsizliktir. Haram helal demeyip rast geleni yemektir.
Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol var. O günah istiğfarla çarçabuk imha edilmezse kurt değil, belki küçük bir manevi yılan olarak kalbi ısırır. Şeytanın mühim bir desisesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Ta ki istiğfar ve istiaze yolunu kapasın. Tövbe ve Allah'a iltica etme, sığınma yolunu kapasın. Hem nefs-i insaniye inaniyetini tahrik edip, ta ki nefs kendini avukat gibi müdafaa etsin. Adeta taksirattan temizmiş gibi göstersin. Nefsini itham eden dostlar kusurunu görür. Kusurunu itiraf eden istiğfar eder. İstiğfar eden istiaze eder. İstiaze eden şeytanın şerrinden kurtulur. Kusurunu görmemek o kusurdan daha büyük bir kusurdur. Ve kusurunu itiraf etmemek büyük bir noksanlıktır. Ve kusurunu görse o kusur kusurluktan çıkar. İtiraf etse affa müstehak olur. Sen kendi cisminin küçüklüğüne bakıp da günahlarını küçük zannetme. Çünkü kalbin kasavetinden bir zerre senin şahsi aleminin bütün yıldızlarını küsufa tutturur. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden insan kainata meydan okuyabilir ve imanın kuvvetine göre hadisatın tazikatından kurtulabilir. Hakkı tanıyan, hakkın hatırını hiçbir hatıra feda etmez. Çünkü hakkın hatırı âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmemek gerektir dostlar.
Onu tanıyan ve itaat eden, zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan, saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Madem her şey elimizden çıkacak, fani olup kaybolacak, acaba bakiye tebdil edip ibka etmek çaresi yok mu? Evet. Böyle deyip düşünürken birden semavi sadayı Kur'an işitiliyor. İnsan zayıftır. Belalar çok, fakirdir. İhtiyacı pek ziyade, acizdir. Hayat yükü pek ağır. Eğer Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip teslim olmazsa, vicdanı daima azap içinde kalır.
Sağıma baktım günah, soluma baktım günah. Sağıma baktım günah, soluma baktım günah. Allah'ım sen rahmet et, halim ne olacak eyvah. Allah'ım sen rahmet et, halim ne Olacak eyvah. Ağla ey zalim nefsim, sızla ey zalim nefsim. Ağla ey zalim nefsim, sızla ey zalim nefsim. Gel Rahman'ın kapısına, tövbe eyle ey nefsim. Gel Rahman'ın kapısına, tövbe eyle ey nefsim. Hep bugün yarın dedin, hep gününü gün ettin. Hep bugün yarın dedin, hep gününü gün ettin. Dönüp de bak arkana, sen kendine ne ettin? Dönüp de bak arkana, sen kendine ne ettin? Ağla ey zalim nefsim, sızla ey zalim nefsim. Ağla ey zalim nefsim, sızla ey zalim nefsim. Gel Rahman'ın kapısına, tövbe eyle ey nefsim. Gel Rahman'ın kapısına, tövbe eyle ey nefsim. Görmedin mi öleni, var mı Allah gideni? Görmedin mi öleni, var mı Allah gideni? Avare gibi gezme, tut bir mürşid elini. Avare gibi gezme, tut bir mürşid elini. Ağla ey zalim nefsim, sızla ey zalim nefsim. Ağla ey zalim nefsim, sızla ey zalim nefsim. Gel Rahman'ın kapısına, tövbe eyle ey nefsim. Gel Rahman'ın kapısına, tövbe eyle ey nefsim.
O nebidir ümmeti, kim bildi ki kıymeti? O nebidir ümmeti, kim bildi ki kıymeti? Alnını secdeye koy, Mevlam versin cenneti. Alnını secdeye koy, Mevlam versin cenneti. Ağla ey zalim nefsi, sızla ey zalim nefsi. Ağla ey zalim nefsi, sızla ey zalim nefsi. Gel Rahman'ın kapısına, tövbe eyle ey nefsim. Gel Rahman'ın kapısına, tövbe eyle ey nefsim.
Allah Allah.
Kadiri, Allah Allah zikrimiz, Resulullah önderimiz, Geylani'dir pirimiz, Kadiriz, Kadiri.
Oh.
Yeşil ördek olsam şeyhin gölünde yar yar yar. Yeşil kemer olsam şeyhin belinde.
Sultanım.
Yeşil kemer olsam şeyhin belinde.
Olsa şeyhin belinde. Allah Allah.
Ben beni kaybettim Bağdat elinde yar yar yar. Ben beni kaybettim Bağdat elinde yar yar yar.
Kaybettim elinde yar yar yar.
Bana derler kimsin, Kadiriyem ben.
Allah.
Abdülkadir Geylani'nin evladıyım ben.
Kadir Geylani'nin evladıyım ben.
Bana derler kimsin? Kadiriyem ben. Abdülkadir Geylani'nin kölesiyim ben. Bayram günü gelir, sancak açılır, yar yar yar. Sadık olan derviş bir bir seçilir.
Bir bir seçilir. Allah Allah.
Sadık olan derviş bir bir seçilir. Habibin aşkından ben bene vurdum yar yar yar. Habibin aşkından ben bene vurdum yar yar yar. Bana derler kimsin? Kadiriyem ben. Abdülkadir Geylani'nin evladıyım ben. Bana derler kimsin? Kadiriyem ben. Abdülkadir Geylani'nin kölesiyim ben. Sabah erken kalktım, bahçaya indim yar yar yar. Şeyhimin güllerini koklayıp durdum. Şeyhimin güllerini koklayıp durdum. Mevla'nın aşkından ben bene vurdum yar yar yar.
Aman yarabbim. Ay sultanım. Dum yar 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 yar.
Mevla'nın aşkından ben bene vurdum yar yar yar. Bana derler kimsin? Kadiriyem ben. Abdülkadir Geylani'nin evladıyım ben. Bana derler kimsin? Kadiriyem ben. Abdülkadir Geylani'nin kölesiyim ben. Bana derler kimsin? Kadiriyem ben. Abdülkadir Geylani'nin evladıyım ben. Bana derler kimsin? Kadiriyem ben. Abdülkadir Geylani'nin kölesi.